Selamlar. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Bugün mağduriyet ve <clears throat> mağduriyet çığırtkanlığından bahsetmek istiyorum. Mağdur olmak nedir? Gerçekten mağdur olmak. Bunun tellalığını yapmak, mağduriyet çığırtkanlığı yapmak nedir? Mağduriyet biliyorsunuz insanların maddi manevi olarak ya da fiziksel olarak belirli güçten düşerek bir felaket sonucu olabilir, doğuştan olabilir. Güçten düşerek üretimden ya da toplumsal değerlerden geri kalması falandır. Toplumsal değerler deyince mağdur insanlara biraz biz vicdani duygularla bakarız. Onların mağdur olduğunu biliriz. Bazı insanlar bunu götürebilir. Ancak bazı insanlar kendilerine acınarak bakılmasını da istemezler. Yani mağdur insan onurlu ve gururluysa ben mağdurum demez zaten. Hani vardır ya bizde kan kussa bile kızılcık şerbeti içti derler. Kızılcık şurubu. Şimdiki Kızılcık Şerbeti dizisini <laughs> karıştırmayalım. O apayrı bir şey. Orada kim mağdur, kim mazlum, kim zalim belli değil. Biz mağduriyeti nedense biraz farklı anlıyoruz. Farklı da anlatıyoruz. Biz mağduriyeti gerçek mağduriyetle mağduriyet çığırtkanlığını çok ayırt edemediğimiz için vicdanımızın sömürüldüğünü, iyi niyet duygularımızın götürüldüğünü, aşındırıldığını da bilmiyoruz diyelim. Bir müddet sonra bunun farkına varıyoruz. Ama bu sefer de kendi kendimizi suçlamaya başlıyoruz. Tuh, keşke yapmasaydım. Tuh, şöyle olsaydı. Niye ben onu öyle yaptım? Niye inandım? Halbuki mağdur insana inanmak, mağdur insana, mağduriyete vicdani olarak yaklaşmak gayet insani bir duygudur. Yani her mağdura, mağdur olmuş, ben mağdurum diyene her insan insani duygularla, vicdani duygularla yaklaşır. Ama günümüzde bu böyle öyle duruma geldi ki sömürülüyor artık. İnsanların vicdani, insani duyguları sömürülüyor. Mağduriyet edebiyatı adı altında. Mağduriyet çığırtkanlığı adı altında. Manevi mağduriyete ben inanmıyorum.
Ben manevi olarak şunu yapamadım. Ben namazımı kılamadım. Beni mağdur ettiler. Beni şuradan çıkarttılar. Beni sevmiyorlar. Onların inancı farklı olduğu için bana ters gözle bakıyorlar falan filan. Bunlar manevi mağduriyet sınıfına girer. Bunları ben detaylandırabilirim. Dolayısıyla bana manevi mağduriyet edebiyatı biraz tuhaf geliyor. Sen de git öbür tarafta yap gibi ya da hani bir zamanlar vardı. Bizim başörtülerimiz yüzünden üniversitelerde okuyamıyoruz. O zaman biz bu mağdur edebiyatını abarttık biraz. Bugün görüyorum ben. Hastanelerde, postanelerde, emniyette, poliste, bekçide, resmi askerde de, resmi ya da gayri resmi her yerde artık türban furyası var. Hatta bu türban furyası bir tık ileri giderek başı açık kızlara bile sataşmaya başladılar. Senin başın açık. Sen niye böyle geziyorsun? Sen Müslüman değil misin yoksa? Demeye başlandığı an mağduriyet nefrete dönüşüyor. Her iki tarafta birbirinden nefret etmeye başlıyor. Biz mağduriyetin sınırlarını çizemiyoruz maalesef. Yani abartmakta, köpürtmekte marifetliyiz. Bu biraz bizim İslami duygularımızdan mı kaynaklanıyor, vicdani duygularımızdan mı kaynaklanıyor, Türk gelenekli göreneklerden mi var? Yoksa biz kendi kendimizi çok iyi tanımıyor muyuz? Yoksa altında yatan sebeplerin başında ne geliyor? Burada bir kültür eksikliği mi var? Biraz cehalet mi var? Belli değil. Bu kişiden kişiye değişebilir. Yani ben sadece şu var, biraz cahillik desem bunu herkes yapabiliyor. Yani içinde bulunduğu toplum maalesef bu yöne müsait. Kandırılmaya ya kanmaya çok yatkın bir toplumuz. Yani mağdur olan insanı hemen sarılıyoruz. Ama mağdur olan insana da sarılmak ya da yarasını sarmak ne kadar olmalı mesela? Ne kadar? Yolda kaldın, mağdur durumdasın. El kaldırıyorsun, hiçbir araç durmuyor. Mağdursun orada gerçekten. Ya da bir kanaman var, kanamalı hastan var. Yoldasın. Hiçbir araç durmuyor, mağdursun. Çünkü onlar da tuzak olduğunu ya da başlarına bir felaket geleceğinden korkuyorlar.
Onlar da sana yardım ederken mağdur durumuna düşmemek için çabalıyorlar ya da düşmekten korkuyorlar diyor. Buradaki mağduriyet kısa vadede senin mağduriyetini karşılayacak insanların artık vicdanı kurumuş demektir. Çünkü kuruttular, kuruttular. Bugün buradaki lafı çok uzatmayayım. Çünkü nereden bakarsan bak yoruma açık bir cümle. Mağduriyet ve mağdurluk izafi bir kavramdır. Kişiye, yere, zamana göre değişir. Soru sorma şekline göre, konuşma şekline göre değişir. Kim mağdur, kim değildir bilemez. Mesela İsrail'in mağdurluğundan başlayayım ben. Daha sonra bir iki mağdur edebiyatı anlatayım size. Belki daha net anlaşılır kanaatindeyim. İsrail 4000 senedir mağdur edebiyatı oynuyor. Enok'tan başlayarak. Biz şöyle mağdur olduk, böyle mağdur olduk. Bize Kudüs yetişmedi. Aksa, Mescid-i Aksa da bizimdi, şurada bizimdi, burada bizimdi. Zaten Musa bize Orta Doğu'yu vaat etmişti. Siz vermediniz. Bizim peygamberimizin bize vaat ettiği toprakları elimizden aldınız. Biz mağduruz edebiyatıyla başladı. Mısır'dan bizi kovdu dediler, biz mağduruz. Daha sonra İsrailoğullarını şimdiki topraklarından da çıkarttı dediler. O zaman da biz mağduruk dediler. Daha sonra 1956'da galiba resmen kuruldu. Yanlış hatırlıyor olabilirim tarihi. Hadi dediler gelin orada toprak kurun. Vatanınız olsun. Ancak dünyanın genelinde yaşayan İsrailoğullarının %10'u geldi oraya. Gerisi gelmedi. Çünkü dünyayı İsrailoğulları yönetiyor. Para da onlarda, siyasi güç de onlarda, lobicilik de onlarda, dünyanın gidişatına karar veren tepe insanlar da onlarda. Ama bunlar hep mağdur edebiyatı oynamayı seviyorlar. Tarihten gelen böyle bir alışkanlıkları var bunların. Mağdur edebiyatı oynamayı seviyorlar. Şimdi orada mağdur etmedikleri insan bırakmadılar. Dediler ki Hitler bize 1945'te bunu yapmıştı zaten. Eyvallah, hepimiz de üzüldük. Oradaki filmleri gördükçe, Yahudilere yapılan işkenceleri gördükçe dedik ya bu kadar da olmaz gerçekten. Bunlar mağdur olmuş.
Ben de öyle düşündüm. Çoğumuz öyle düşündük. O bir piyanist filmi vardı hele. Hiç aklımdan çıkmaz. Onun başrolde kim oynuyordu hatırlayamıyorum ama o film beni bayağı etkilemişti. Gizli gizli buluşmalar, nasıl haberleştikleri falan. Daha sonra İsrailoğullarının Orta Doğu'daki yaptıklarına bir bakıyorsunuz. Almanların yaptığı meğer azmış bunlara diyecek duruma geliyor insanlar. Hani ben Almanların yaptığını alkışlamıyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın ama mağdur olmuş, o tür işkencelerden geçmiş bir millet, bir kavim, bir topluluk. Başka bir topluluğa onları yapar mı? Bugün Filistinliler yaptıklarınız, çoluk çocuk kız, erkek yaşlı hasta demeden üzerine misket bombaları atmak, hastaneleri bombalamak, toplantı parkları bombalamak ne oluyor ya? Bu nasıl bir vahşet, bu nasıl bir mağduriyet edebiyatı? Bir de Allah size, Allah kahretsin diyeceğim <laughs> şimdi. Dünya kadar peygamber göndermiş. Maşallah karpuz tarlası gibi peygamberiniz de var. Enok'tan başla İsa'ya kadar hep peygamber de siz de hiç mi adam olmadınız yani bu kadar vatandaşa? Şimdi yürüdünüz Suriye'ye doğru. Öbür tarafta HTŞ, öbür bir tarafta da siz. Ortada kim var bilmiyorum. Golan Tepeleri kimde olacak? Yok Şam kimde olacak? Mağdur edebiyatı bir müddet sonra işi zulüm edebiyatına dönüştürüyor. Zulüm edebiyatı. Bizde de var mesela. 22 sene önce ben mağdur oldum diye gelenler bugün mağrur ve Harun oldular. Karun oldular. Karun. Harun nereden çıktı? Mağrur ve Karun oldular ama daha hala diyorlar biz mağduruk. Biz mağduruk. Bizi biraz daha süre verin. Bir kez daha seçin bizi. Çünkü biz yapacaklarımızı tam yapamadık size diyorlar. Size tam yapamadık. Ne yapacaksınız? Bir 5 sene daha verin de görün size daha neler yapacağız diyorlar. Hani demişler ya, mağdura dönme hötünü, gelir bilmem ne yapar hötünü hesabı. Biz mağdur edebiyatı uzattıkça onlar bu mağdurluktan vazgeçmiyorlar, çıkmıyorlar bir türlü. Bundan 15-20 sene önce bu mağdur edebiyatı türküsü çağıranlar kurban derilerini toplayana kadar mağdurdu bunlar. Hepimiz de o zaman diyorduk ki bunlara verelim kurban derilerini. Daha sonra Kombassan, Yimpaş, Deniz Feneri derneklerine hepimiz yardım ettik Deniz Feneri'ne özellikle. Kızılay'da bile bugün bir şey vermek benim içimden gelmiyor. Vallahi gelmiyor yani. Buna vermeyin demiyorum. Yanlış anlaşılmasın ama Kimin ne yaptığı belli değil artık. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın dün bütçesini açıkladılar. 100 milyona Amerika'da kendine bir şey yaptırmış. Ne derler ona? Villa. İçinde her şey var villanın. Yani bir çiftlik evi. İçinde her şey var. Kim gidecek oraya kardeşim? Diyanet mensupları tatile giderlermiş. Allah'tan korkun ya. Allah'tan korkun. Bu milletin aç alavan, bu milletin parasını topluyorsunuz. Dini duygularını, vicdani duygularını sömürüyorsunuz. Orada kendinize villa mı yaptırıyorsunuz? Dolayısıyla mağduriyet edebinin altından hep başka şeyler çıkıyor. Yani bizde bir laf var. Öksüzün o eteğine demişler. Kavurga koymuş yesin diye. Bilmem neyim yandım demiş. Yandı diye. Kavurgayı dışarı atmış hesabı. Bu laf biraz uymadı gerçi ama yani çok acımayacaksın anlamında. Çok acımayacaksın deyince aklıma birkaç sure geliyor burada. Zümer suresi 52. Diyor ki surede ben istediğime malı veririm, istemediğime vermem. Size ne demek istiyor? Siz ne karışıyorsunuz? Mağdur edebiyatı oynayana diyor, vermeyin bir şey. Vermeyin. Bunu Allah emrediyor. Bu Nisa 58'de de var. Bakara 243'te de var. Şura 20'de de var. Ben diyor veririm istersen. Daha sonra istedi verdi onlara. Ancak biz daha hala mağdur edebiyatına yol veriyoruz. Allah vermeyin dediği halde biz verdik. Demek ki Allah'tan vesile oldu. Yoksa Allah'ın bu laflarına karşılık mı verdik? Bilemiyoruz. İsrailoğullarındaki mağdur edebiyatı bugün bizde de var maalesef. Ben mağdurum. Türban dedi mağdur. 15 Temmuz dedi mağdur. Ekonomi çöktü mağdur. Dışarıdan saldırıyorlar diyorlar. Bize sürekli dışarıdan saldırıyorlarmış. Kim saldırıyorsa. Kim saldırıyor? Şimdi de tutturdular diyorlar ki para verin İsrailler bize saldıracak. Sen necisin orada? Dilenci mağdurları vardır mesela. Dilenciler. Ben pek hoşlanmam çünkü bir gün ana caddenin birisinden gidiyorum. Dilenciye yaklaşırken Allah versin, Allah versin abi diyor. Böyle elini açtı. Tek elini böyle. Biraz da gözlerine baktım. Hain bir tipi vardı böyle. O hain tipi ben geçtim para vermeden giderken Allah versin abi, Allah versin. Daha sonra çevirdi. Allah belanı <laughs> versin abi, Allah belanı versin abi demeye başladı arkamda.
Bunlar böyledir işte. <laughs> Yani bunlar bir kısmı böyledir. Dua ile bedduayı aynı anda da yaparlar. Parana göre. Kaç kuruş verdin o kadar namus kazı hesabı. Dolayısıyla onların bakın çoğuna, o mağdur edebiyatı oynayan dilencilere çoğunun arkasında birkaç apartmanı çıkar. Ben bilirim bazısı köşenin öbür tarafında dönünce Mercedes bekler. Dilenciyi bir tarafa oturtuyorlar. Daha sonra geliyor mesai bitince oraya kadar götürüyorlar arabayla tekerlekli sana, oradan da Mercedes'ine binip gidiyor. Bunlar mağdur edebiyatı. Bu mağdur edebiyatı aile içinde de var. Aile içinde gerçekten bazı hain tipler vardır. <laughs> Çalıştın çalışmaz aile yüktür. Sürekli tırtıklar aileyi. Ya da gizli bir kaçak vardır orada. Dersin ki ya yapma bunu. Son der bir daha yapar. Son der bir daha yapar. Benim bir arkadaşımın oğlu var. Genç de daha. Arkadaşım yaşlı tabii. Bu nasılsa bir ayağını kırmış topuktan. Orada biraz hasar oluşmuş. Tam yürüyemiyor. Ayakta durarak, yürüyerek çalışması falan biraz zor. Arkadaşım diyor ki oğluna, sana bir iş bulalım diyor. Tekstil atölyelerinde falan var. Oturduğun yerde makine başında singer çalıştırabilirsin. Overlock yapabilirsin. İşte zikzakta çalışabilirsin falan filan. Yok diyor, ben mağdurum, çalışmıyorum. Ancak diyor sen bana bakacaksın. Benim şu telefonum olacak. Benim internet param şu kadar. İşte yemeğim şöyle olacak. Bana her gün gelirken şundan getir falan. Adamın iflah kesilmiş. Oğluna söz geçiremiyor. Mağdur edebiyat. Mağdur edebiyat. İnsanı ne bir müddet sonra nasıl rahatsız eder biliyor musunuz siz? Kendi canından vazgeçersin. O mağdur edebiyatı için. Türkiye'de bugün bu duruma geldik vallahi. İntihar ediyor bazılar. Lan bu ne kadar mağdur edebiyatı. Ama biz vazgeçmiyoruz. Göreceksiniz yakında İsrail içinde bu tür mağdur edebiyatının ters tepmesinden dolayı müthiş bir nefret edebiyatı türüyecek. Ve yüksek sesle konuşulmaya başlayacak. Ve İsrail'in geleceği bu açıdan bakıldığında çok da iyi görünmüyor ortada. Çünkü çok mağdur edebiyatı oynayarak çok can yakmaya başladı. Şimdi size mağdur edebiyat deyince aklıma bir CV okuyacağım. Bir CV. Bakalım bu CV'de Katerna'yı önden anlatacağım. Nasıl bulacaksınız?
Katerina biliyorsunuz Çar Deli Petro ile evlenen Rusya'nın birinci çariçesi, Rus çariçesi Katerina'dır. Petro'nun eşidir. Ancak Katerina 1684 doğumlu. Buradan başlayayım ben. Eğitimi yok, sıfır. Okuma yazmayı sonradan öğrenmiş. Hastalıkları var. Şizofren, Asperger bozukluğu, aşırı hırslı. Yani makul seviyelerde her insanda olabilir. Ama bu elde etmek istediği ya da idealine varmak istediği hedefi için cinayet işleyecek kadar hırslı. Ve kendini feda edecek kadar hırslı. 1684 yılında Letonyalı bir köylü kızı olarak dünyaya gelir. Murat Sertoğlu'nun Baltacı ile Katerina kitabında anlatılır bu. Alman asıllı olduğunu yazar. Orada Murat Sertoğlu da yazar. Öyle de iddia edilir. 3 yaşında öksüz kalır. 1700'lerde Alman-Rus Savaşı'nda Almanların Rusya sığınmasında, saldırmasında 1700'lerde Marta 16 yaşındayken bir Rus askeri tarafından kaçırılır. Ruslara esir düşer. Önce bir başçavuşla evlenir. Başçavuş kaçırır zaten. Sonra bunu görür yüzbaşı başçavuşun elinden alır. Daha sonra binbaşı, albay, general falan Marta ya da esas adı Marta ya da Katerina hızla yükselmeye başlar. Son olarak 1. Petro'ya kadar yolu uzanır. 1712'de Çar Deli Petro ile evlenir. Ancak ondan bir yıl önce Çar Deli Petro'nun hemen nikahlanmadan evvel 1711'de Prut Savaşı sırasında Baltacı Mehmet Paşa'nın çadırına gelerek kuşatmanın kaldırılmasını sağlar. Daha sonra da Çar Deli Petro ile evlenir. Burada mağdur kim? <laughs> Biraz anlaşılması zor. Buna da bir anekdot olarak anlattım. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.